Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilde beklenen güncelleme geldi arkadaşlar. Öncelikle yenilikler neler, neler düzeltilmiş bu konu üzerine duracağız. Ondan sonra birebir tabii ki uygulamalı bir şekilde e, deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir e, ana ekrana dönme butonu eklemişler arkadaşlar oyuna. Hepiniz zaten görmüşsünüzdür. Hatta geçenlerde ya Allah sizi inandırsın, yani FIFA'dan alışık olduğumuz için FIFA Mobil'de de çünkü böyle bir e, tuş var arkadaşlar. E, içimden geçirmiyorum değil. Mesela çok fazla sekmelerden içeriye doğru girdiğimizde bakın sağ üst köşede e, buraya tıkladığımız zaman hemen bizi ana ekrana getiriyor. Birinci özellik, eklenen özellik bu arkadaşlar. Daha sonrasında herkesin beklediği tabii ki rüya takım bölümüne girdiğimizde arkadaşlık maçı modu geldi. Henüz denemedim arkadaşlar. Ama maçı bir tane maça girip e, oynanışı merak ettim. Hemen oynanışı bir değerlendirdim. E, gerçekten büyük değişiklikler olmuş. E, arkadaşlık maçı bölümüne geldiğimizde zaten buradaki sistem e, konsoldaki eski sistem, e, konsoldan oynayanlar bilirler zaten. Maç odası oluştur diyorsunuz. İsterseniz şifre belirleyebiliyorsunuz. E, odaya herkes giremiyor. Bunu zaten daha önceki günlerde de e, arkadaşlık maçı e, şöyle olur böyle olur dediğimizde anlatmıştık zaten. Şimdi maç odası ayarları var arkadaşlar. Yine aynı şekilde şurada e, bir alt kısımda yine ayarlar bölümü var. Oradan da maçın dakikasını, maç ayarlarında e, altın gol kuralı e, olan bir maç var arkadaşlar. Bu da çok ilginç gerçekten. Yani e, maçın kaçıncı dakikası olursa olsun altın golde maçın bitmesi gerekiyor. E, bilmiyorum nasıl olacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Maç süresi var. Yine on beş dakikaya kadar uzatabiliyorsunuz. Uzatmalar, penaltılar, oyuncu değişikliği sayısı çok iyi olmuş. Çünkü e, uzun maçlar yaptığımız zaman on beş dakikalık, yirmi, e, on dakikalık, on beş dakikalık maç yapıldığında altı oyuncuya kadar değiştirebiliyormuşuz. E, gerçekten güzel olmuş. Maç odası ayarları da bu şekilde arkadaşlar. E, maçı ayarladıktan sonra arkadaşınıza şuradaki bakın maç odası numarasını veriyorsunuz. Bunu girerekten sizin maç odanıza dahil oluyor ve birlikte maç yapabiliyorsunuz. Şey nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Ee, yani birlikte maç yapma nasıl oluyor? Onu henüz daha denemedim. Dene, e, hani aynı takımda olabiliyor muyuz? Yoksa sadece karşılıklı maç mı yapabiliyoruz? Ee, onu henüz dene, denemedim arkadaşlar. Kullanıcı listesi diyelim hatta. Ee, burada bakalım ne varmış. Burada şu anda bir şey yokmuş arkadaşlar. Neyse, geriye gelelim. Geriye geldik. Maç odası kapat diyelim. Ee, onu da deneyeceğiz tabii ki ilerleyen günlerde arkadaşlar. Devam edelim. Yenilikler neler var başka? Ee, baktığımız zaman şurada hemen güncelleme detaylarına girdiğimiz zaman en önemli e, özellik buydu zaten. Şimdi tabii ki oyun içinde çok fazla değişiklikler var. Gerçekten bir tane maça girdim. Ee, Büyük değişiklikler vardı. Burada ek özellik olaraktan oynanış düzeltmeleri ve ayarlamaları çok fazla sekme var arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Ee, o, yani bahsettiğimiz sorunların birçoğunun düzeltildiğini gördüm ben burada. Tek tek bunların hepsini okumayacağım ama çok fazla madde var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Sadece oynanışla alakalı yirmi bir tane madde var arkadaşlar. Yine burada ek özellikler, arkadaşlık maçı, üst menüye daha kolay erişim, klasik kontrolde baskı tarzı veya işte yanında koşturma mı artık neydi onu adı neydi? E, standart defans kontrolü türü eklendi. Baktığım zaman yani e, eklenen özelliğe baktığım zaman sadece yanında koşuyor. E, siz e, hareket ettirmeniz gerekiyor. E, onu çok fazla tavsiye etmem arkadaşlar. E, daha çok yine eski baskı turu, baskı türü e, defans şekli daha iyi diye düşünüyorum. Grafik ayarları artık ekstra oyunlar grafikler bölümünden yapılandırılabiliyor demiş. Yani oyun içinden mi yapılabiliyormuş? Bir dakika, grafik ayarları. Oyun içerisinden. Allah Allah. Oyun ayarları. Aa, buradan yapılabiliyormuş. Çok ilginç. Grafik ayarları artık buradan düzenlenebiliyormuş. O da ilginç oldu. Yani oyunun dışından e, ayarlanıyordu bu. Her neyse, şimdi arkadaşlar e, bizi ilgilendiren tabii ki gameplay ama şurada Roma oyuncuları geldi. Tabii oyuncuları da hiç değerlendiremedik. Hemen şuradan bir top açılımı yapalım. Bir tane ücretsiz herkese oyuncu verdiler arkadaşlar. Eee... Burada Aldair çok iyi gözüküyor. Ha, bir de şeyi söyleyeceğim. Tabii onu da unuttuk. Ee, onu unuttuk arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesini e, şeydeki gibi yapmışlar. Konsoldaki gibi yapmışlar. Onu hemen göstereyim sizlere. Ee, bunu bekliyordum böyle bir şey aslında. Mesela oyuncu ilerleme, Rudiger'e on iki puanı var. Oyuncu ilerlemesi dediğimizde e, şöyle göstereyim hemen. Bakın bu şekilde artık görebiliyorsunuz. Mesela bitiriciliğini yükselteceğim oyuncunun. Bastığım zaman burada bakın gördüğünüz gibi mesela oyuncunun savunmasını yükselteceğiz. Defans oyuncusu mesela. Defans oyuncusu da şurada. En alttan ya, hatta şurada ayrıntılar dediğin zaman burada da hangisine basacağınızı görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu iyi olmuş. Yani hangi seviyeye kaç özellik basacağımızı görebilmemiz gerçekten bence güzel olmuş arkadaşlar. Ee, yeni eklenen özelliklerden bir tanesi de buydu. Ee, değişik olmuş. Yani konsolda böyleydi aslında bu. Mobilde göstermiyorlardı. Bu şekilde olması da güzel olmuş. Tamam, başka da e, aklıma gelen yok arkadaşlar yeni özelliklerden. Sözleşme kısmına gelelim. Roma'dan e, bir iki tane top açalım. Bir iki tane de elimizdekileri açalım yani. Bakalım belki e, hemen oynanışa geçeceğim arkadaşlar. Oynanışla alakalı göstermek istediklerim var.
Bakalım e, ücretsiz topumuzdan ne geliyor? Serie A'ya gitti. üç yıldızlı. Ücretsiz topumuzdan üç yıldızlı bir oyuncu geldi. Kim bu? Serbest bırak. Tamam. Ücretsizimizi açtık, yeterli. Şimdi oynanışa geçelim arkadaşlar. Michael'a paramız kalsın. Belki e, pazartesi günü e, güzel bir etkinlik gelir. Oradan top açılımı yaparız. Hemen gameplay'e geçelim arkadaşlar. Gameplay'de dediğim gibi çok büyük değişiklikler var. Orada anlatacaklarım var. Etkinlik için online maça girip online maçta tam e, detaylı anlatamam. O yüzden şuradan e, etkinliğe girelim. Şu etkinliği yapmıştık ama hemen bir girelim. E, hangi modda oynuyorduk? Efsane modunda oynuyormuşuz. Hangi takımımız var? Takım bu şekilde, tamam. Daha detaylı tabii ki gameplay videosu gelecek arkadaşlar ama şimdilik şuraya bir girelim. Bir bunu göstermek istiyorum. Ee, ittirme olayı, çünkü defans olayı değiştiği için Manchester City geldi efsane modda da. Hemen şöyle bir form durumumuza bakalım kısaca. Ekranın gelmesini bekliyorum. Mason Mount aşağıya bakıyor. Rakip klasik Manchester City. Daha tabii transferler gerçekleşmemiş arkadaşlar. Transferler e, transfer sezonu bittikten sonra eklenir büyük ihtimalle. Transfer sezonu bitmesine daha var e, biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni gelen sistem e, ekli oluyor. Yani e, oyuncu yanında, bakalım ne yazıyordu tuşun üstünde. Şu ara pası bölümünde şöyle bir topu kaptıralım. Yakından takip et. Öyle mi yazıyor? Ha. Yakından takip et. Yani yakından takip et ne peki arkadaşlar diyeceksiniz. Yani ee, siz yönlendirmeniz gerekiyor. Baskıya bastığınız zaman bakın e, buna basılı tutuyorum, yerinde duruyor. Yani sizin koşturmanız gerekiyor. Bakın duruyor. Bunu da değiştirebiliyorsunuz. <clears throat> Man, ma, manuel manuel olaraktan golü de yedik bu arada. Manuel olaraktan siz kendiniz defans yapmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Bunu şimdi nasıl değiştireceksiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi tekrardan bir defans yapmaya çalışalım. Topu alam alamadık. Golü yedik yine. Tamam, önemli değil. Biraz e, şey yapmaya çalışıyorum çünkü. Bu şekilde gördüğünüz gibi defans yapılmıyor. Eski sisteme geçmek gerekiyor. Uzaklaştırdım. Yakından takip et. Olmuyor. İmleç değişikliğini bu arada şuradan oyun planı diyelim. Bir saniye şöyle. E, maç offside tuzağı kapalı. Buradan ayarlama yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bir dakika. Oyun ayarları.
İmleç değişikliği yardımlı. Kontrol çubuğu, yon çubuğu. Defans kontrol türü. Mesela şu anda standart baskı tarzı var arkadaşlar. Düğme yapılandırması defansta şu anda yakından takip et mesela. Bunu buradan mesela baskıya değiş bir baskıya geçeceğim ama ilk yarıyı şöyle bir oynamak istiyorum arkadaşlar. Kendimiz manuel bir şekilde yapalım. Oyun bu arada gerçekten çok akıcı olmuş. Eğer siz yönlendirmezseniz kolay kolay şey yapmıyor arkadaşlar. Hoca bir şey yok mu? Yani bu ben baskı turunu hiç beğenmedim. Defans olayını. Bakın şey falan oyuncunun tepkimesi yani bir anda dönebiliyor. Yani yirmi birdeki gibi olmuş bu. Oyuncu bir anda dönebiliyor. Ama bu defans olayını ben hiç sevmedim. Ee, bakın hemen zaten çok basit bir şekilde iki tane de gol yedik. Bu arada imleç değişikliği şey oluyor. Tamam, bayağı bir düzelmiş. Yani bunu otomatik bu şekilde defans yapmak çok zor. Şimdi eski şeyine döndürelim arkadaşlar. Eski haline döndürelim. Durduramıyoruz oyunu. Niye durduramıyoruz? Allah Allah. Tuş basmıyor. Oyunu durduramıyorum şu anda arkadaşlar. Bakayım bir daha deneyeceğim. Heh, şimdi durdu. Ee, standarttan baskıya geçtim arkadaşlar. Kontrol değiştiresim mi? Buradan mesela baskı tarzına eski sisteme geri dönebiliyorsunuz. Bunu neden eklemişler? Hiçbir işe yaramıyor. Bilmiyorum. Ben mi yapamadım acaba? Cafu orta geldi. Bir daha bizde. Bayağı bir değişmiş. Bayağı bir değişmiş arkadaşlar bence. Kaka vur plaseyi. Yani e, oyun tepkimileri yirmi birdekinin hemen hemen aynısı olmuş gibi arkadaşlar. Sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın mesela bu baskı türü. Şimdi yeni eski sisteme geri bence hemen baskıda oynayın. Öbürü şey olmuyor. Abi tepkime çok iyi bak. Bak oyuncunun dönüşü dönüşü falan bayağı iyileştirilmiş. Kolay yani defans yapabiliyorsunuz. Güzel güzel, beğendim. Oyuncular şeyi falan bayağı bir değişmiş. Yani yirmi birdeki sisteme neredeyse yaklaştırmışlar gibi geliyor bana. Sizler nasıl buldunuz? Mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, yeni getirdikleri sistemi ben beğenmedim. Niye böyle bir sistem getirdiler onu da anlamadım. Yani baskı yapmıyorsun, yanında manuel koşuyorsun.
Biz de güzel Rummenigge. Sterling girdi karaya. İkili baskı yaptık. Yani defans olayı bayağı bir çözülmüş bence. Oyuncuların tepkimeleri ve ee, şeyleri çok iyi. Tepki vermeleri çok iyi. Yani savrulmuyor. Eskiden biliyorsunuz çok savruluyordu oyuncular. Savrulma olayı çok fazlaydı. Hemen oyuncuyu mesela koşturabiliyorsunuz. Yani istediğiniz mevkiye, bu çok iyi olmuş. Bu gerçekten çok iyi olmuş. Oyuncuları yani çok kolay bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Güzel olmuş. Güzel. Oyuncuların tepkileri çok iyi. Yani şu anda gerçi ben standart e, online maç olmadığı için belki ondan da olabilir ama baksana dönüşe bak. Çok iyi. Yani online maç olmadığı için de olabilir belki ama e, online maçta çünkü savrulmalar biraz daha fazla oluyor arkadaşlar. Tam bu, bu, bu maç kıyas sayılmaz tabii ama yine de e, normal standart maçta bile savrulma çok oluyordu. Oyuncu savruluyordu. Paslar, şutlar bayağı dengesiz oluyordu. Oyuncuların dönüşleri falan çok iyi ya. Mesela dönüp hemen e, şey yapabiliyorsun. Pozisyon aldırabiliyorsun oyuncuya. Biz de ortaya dön. Şu hareketleri yapmak çok zordu mesela. Döndür bilmem ne yap falan filan. Tabi bu efsane mod olduğu için efsane mod biliyorsunuz biraz zor oyuna oynatıyor. Baksana şu hareketleri yapamazdın yani, imkanı yok. Hani oyuncuyu tut işte şey yap. Çok iyi, çok iyi hızlı bir kontratak gördüğünüz gibi. Biraz ben ağır kaldım. Güzel güzel. Biz de. Tepkiler çok iyi. Gerçekten oyun bayağı bir düzeltilmiş. Romario direkten döndü. Güzel orta. Rummenigge ikinci pozisyon gol. Bak tepkiler çok hızlı arkadaşlar. Tabi online maç olmadığı için onun etkisi de var biraz da. Yani online maç bir tık veya iki tık daha biraz daha ağır oluyor biliyorsunuz. Normal standart maçlara göre.
Gerçekten beğendim. Oynanış çok iyi. Biz de. Ya oyuncuların tepkileri çok iyi. Yani şu pas çok kötü oldu. Beckham yani oyuncuyu sezip öyle atabilir miydi? Olabilirdi belki. Kötü bir pas attı. Biz de. Romario biraz acele ettik sanki. Bir tık acele ettik bence. Laporte. Bu ben işte her zaman şunu söylemiştim arkadaşlar. Ee, oyun düzelir. Yani yeni çıkan oyunlarda genelde böyle şeyler oluyor. Ah, çeviremedim. Çeviremedim, neyse. Yani oynanış bu şekildeydi arkadaşlar. E, oyuncuların savrulmaları çok fazla düzeltilmiş. Defans yapabiliyorsun çünkü e, en önemli şey zaten oyuncunun savrulmasıydı arkadaşlar. Gerçekten bu e, çok iyi iyileştirilmiş olduğunu düşünüyorum ben. E, sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazın. Video bayağı bir uzadı. on yedi dakika oldu. Videoyu burada noktalandıracağım arkadaşlar. E, online tabi bu tam bir kıyas bir maçı değildi arkadaşlar. Sadece bir değerlendirmeydi. Oyuncuların savrulmaları gerçekten muhteşem şekilde iyileştirilmiş. Ben bunları gözlemledim. Sizler de mutlaka fikirlerinizi yazın. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, acele etmeyin. Güncellemelerle bu toparlanır. Gameplay düzeltilir. Her zaman söylüyordum ki nitekim o dediğim gibi de oldu. Ee, büyük ölçüde yani bir önceki oyuna bakıyorum, bir de şimdiki oyuna bakıyorum. Büyük bir düzeltilme olmuş gibi gözüküyor. Ee, tabii ki dediğim gibi e, normal standart maç, yani yapay zekaya karşı olan maçlarla online maçlar biraz daha farklı oluyor. Orada da bir değerlendirmek lazım. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.